Anlat hadi.
Tamam canım, geldim anlatırım. Güven çıktı mı?
Gelmedi ki.
Ne demek gelmedi?
Bayağı gelmedi.
Allah Allah ya, nerede bu çocuk? Dur ben bir arayayım şunu, sen bana kapıyı açsana.
Hadi gel.
Ya Güven neredesin sen?
Aslı benim Seda.
Seda?
Güven meşgul biraz. İstiyorsan daha sonra ara.
Nasıl meşgul yani? Siz neredesiniz ki?
Benim evdeyiz. Akşam bende kaldı da.
Öyle mi?
Duş alıyor galiba. Çıkınca aratayım mı seni?
Yok hiç gerek yok. Benim onunla konuşmam gerekiyordu da. Hastaneye gelmesini söyler misin sen?
Tamam, çıkacağız zaten biz de birazdan.
Tamam.
Aslı ne oldu? Yüzün düştü birden.
Gerizekalı.
Kim?
Ya Güven. Ya Seda'da kalmış. Aptal herif ya. Salak.
Seda kim?
Benim okula gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
Aslı!
Günaydın canım.
Sana da.
Ne kadar çok yere izin var Güven. Savaştan çıkmış gibisin.
Ha, bunu mu diyorsun?
Onu biliyorum. Diğerlerini diyorum.
Ah.
Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. İstediğin bir şey var mı?
Hazırlama, çıkacağım ben zaten.
Sabahları suratsız oluyoruz galiba.
Oluyoruz ya da olmuyoruz.
Aslı aradı. Çok çaldırdı, ben de açtım.
Sakın bir daha yapma.
Efendim?
Sakın bir daha telefonlarımı açma.
Pardon, ben önemli bir şeydir diye belki.
Ne dedi?
Bir şey konuşması lazımmış, hastaneye gelmeni istedi.
Siz Okan için mi gelmiştiniz?
Heh, seni Allah gönderdi ablacığım. Bu hastanede kalıyormuş kardeşimiz ama yerini bulamadık bir türlü.
Ben size tarif edeyim. Koridordan devam edin, sağdaki ilk oda.
Ben öyle aç aç giremem dersin.
Sen git, ben Aslı'ya bakacağım.
İyi tamam, ben ararım seni.
Arama, ben seni ararım.
Peki, sen beni ara.
Ne oldu, beni çağırmışsın?
Maşallah ya. Pek yakışıyorsunuz. Tencere kapak.
Ne? Ne oldu ki?
Seda'ya diyorum. Onda kalmışsın.
Ya takıldık biraz.
İnanmıyorum Güven ya. Yani sen bu kadar mı midesizsin? Başka birini bulamadın mı takılacak? Ha? Sen aptal mısın? Başka hiç mi kimse kalmadı?
Allah Allah ya. Ne var, fıstık gibi kız işte.
Ama konuşma ya. Konuştukça daha çok batıyorsun.
Bunun için çağırmadın herhalde beni. Ne söyleyeceksen söyle, işim var, gideceğim.
Gel benimle.
Ne oluyor ya?
Gel dedim.
Allah Allah.
Şuradaki adamı görüyor musun? Metin abinin karşısındakini.
Evet.
O adam babanı tanıyor.
Ne?
Günlerdir babanı bulmak için uğraşıyorum ben.
Aslı sen ne diyorsun?
Biricik aradı beni. Cezaevinde bir adam varmış. Babanı tanıyormuş. Adamı gittim buldum, konuştum. Eğer kızımı getirirsen sana Eşref'in yerini söylerim dedi.
Nazlı.
Evet, Nazlı. Birlikte babasına gittik. Anlattığı şey o yaşamamış. Bu adam yaşamış. Adı Süleyman. Bir yıla yakın zamandır burada kalıyor. Kimsesi yok, konuşmuyor. Hatta birkaç güne kadar tepki bile vermiyordu. Metin abi sayesinde şimdi satranç bile oynuyor. Hatta çok da başarılı. Metin abi günlerdir tahtanın başında. Hala yenemedi onu. Dün gece sana bunları söylemeye gelmiştim ben. Sabah da bu yüzden aramıştım. Bundan sonrası artık sana kalmış. Eğer bir mucize olur da onu konuşturmayı başarırsan sana babanın yerini söyleyebilir. Benden bu kadar.
Ne istiyorsun ya benden? Madalya mı?
Nasıl bir adamsın sen? Ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Niye ya? Niye yardım etmek istiyorsun bana? Kim dedi sana iyilik meleğim ol diye? Sana ne benim babamdan? Niye arıyorsun? Ben mi dedim sana ara diye?
Sen babanı aramıyor musun?
Arıyorum ama ben arıyorum. Ben bulacağım, anladın mı? Sen bir karışma ya, bir kere de karışma.
Güven git şuradan. Yoksa gerçekten elimden bir kaza çıkacak. Zaten sana çok kızgınım.
Niye kızgınsın hanımefendi?
Al işte bu yüzden. 2 gündür ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bana böyle bir afralar tafralar, laf sokmalar, iğnelemeler. Şimdi de bu. Derdin ne senin?
Benim derdim ne biliyor musun?
Oo kanka.
Aa, bunlar nereden çıktı ya? Abicim her şeyi açıklayabilirim.
Ya bizim biraderi görmeye geldik diyalizdeki. Nerede sen bilirsin.
Ha, o karı mı diyorsun? Doktor hanım daha iyi bilir, o götürsün sizi.
Aslında benim işim var. Sen götür, sen de biliyorsun yerini.
İyi tamam ya, ben de götürürüm, ne var? Gelin agalar.
Şöyle gideceğiz.
Bu sana az bile. Sürün bakalım.
Vallahi var ya o kadar çok sevinecek ki sizi gördüğüne. Çünkü maçlara da gelemiyor ya çocuk. Çok... Oo, kaf kaf.
Senin ne işin var bunların yanında?
Bunların ne işi var burada?
Birader, biz buraya Karşıyakalı hasta bir kardeşimizi ziyarete geldik.
Bu işte bir yanlışlık var.
Siz şimdi zannediyorsunuz ki ben o paraları çektim. Öyle bir şey yok. Bir sorun ne yaptın parayı? Bir sorun bir. Bak kaç kişi var sormuyor. Tamam. Siz sormadan ben söyleyeyim. Ekmek kuran Musaf çarpsın ki parayı Okan annesine verdim. Bak Okan annesi içeride, isterseniz kendiniz sorabilirsiniz ya. Ha, tabii ama şimdi böyle siz yapınca tabii agresif oluyorsunuz. Ha! Göztepe'liler mi onlar ya?
Koş koş daha hızlı koş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırdır, ne bu halin?
Deniz, sen hala burada mısın? Ben gittin zannediyordum.
Ben de seni gitti sanıyordum ama sen de hala buradasın Güvencim.
Yok ya ama yakında defolup gideceğim. Böyle bir hayat mı olur anasını satayım ya?
Ne oldu? Gerginsin.
Yok ya. Bu kadın milletiyle var ya uğraşılmaz abicim ya.
Al benden de o kadar.
Sana ne oldu ki?
Mine dün gece bombardıman tuttu. Ne olacak? Yok efendim bizimki ilişki değilmiş de benim krallığımmış. O da benim kölemmiş. <laughs> Allah Allah. Mesele de nereden çıktı biliyor musun? Patlamış mısırdan.
Hiç şaşırmadım biliyor musun? Hiç. Bu kadın denen yaratıkla uğraşmayacaksın abicim. En iyisi aşık olmayacaksın, bağlanmayacaksın yani. Bağlanmayacaksın, takılıp kalmayacaksın. Ben bağlanırsam biterim ya, ölürüm. İçim pörsür benim. Ben kururum ya. Güveni güven yapan her şeyi at ya, at gitsin güven ya. Söyle Deniz, güveni güven yapan ne kalır geriye ya? Söyle.
Ne diyorsun oğlum sen?
Sen kimden kaçıyorsun ki?
Kimseden kaçmıyorum ya. Ben hani izafi olarak öyle şey yaptım, sen bana bakma yani.
Yok yok. Biri senin canını yakmış belli.
Aa, telefon çalıyor. Hafize anacığım. Hı?